Yine hicran, yine hüzün. Kan ağlıyor iki gözüm. Felek kara yazmış yazı. Gelin oluyor can kuzum. Düğün, derneği kuruldu. Davetliler buyuruldu. Dediler, dediler gelin vuruldu. Nasıl kıydılar can kuzum? Gitti ardına bakmadan, eline kına yakmadan, başına taçlar takmadan, gelin oluyor can kuzum. Davul vurmaz, zurna sustu, kör kurşun zehrini kustu. İçimize ateş düştü. Nasıl kıydılar, nasıl kıydılar can kuzum? Eşin, dostun feryat eden, anacığın dizin döver. Canın kızın öldü derler. Ölemezsin, ölemezsin güzel kızım. Nedimeler başucunda, al duvağı kucağında, yengeler ağlar başından. Yaktın bizi, yaktın bizi güzel kızım. Nereden geldi bu kör kurşun? Tam yürekten vurulmuşum. Meleklere katılmışsın. Ölemezsin, ölemezsin canım kuzum. Ocaklara ateş düştü. Davetliler buna şaştı. Yavru kuş yuvadan uçtu. Kanatlanıp uçtu kuzum. Kim dayanır bu acıya? Böylesine bir sancıya. Yaş mı kaldı ağlamaya? Ben öleydim, ben öleydim canım kızım.
Bir kez olsun aç gözünü, duyayım bir tek sözünü, göreyim o gül yüzünü, hatıran olsun can kuzum. Kurtlar, kuşlar sana ağlar, gidişin yürekler dağlar, gasallar kefenin bağlar. Bu sen misin? Sen misin melek kızım? Bu acıya dayanılmaz. Nasıl oldu inanılmaz. Can da mezara konulmaz. Toprak oldu canım kuzum. Kadir'in dertleri büyük. Acıları höyük höyük. Çekilir mi böyle bir yük? Ben öleydim canım kızım. Ben öleydim canım kuzum. Ben öleydim. Ben öleydim. Şiir Kadir Akça. Seslendiren SernilDestina.